Bismillah Nihat abicim. Nihat abicim hoş geldiniz, safa geldiniz Türkmen Dağı'na. Saygı selamlar olsun. Elleriniz ayaklarınız sağlık. Senden büyük abimin, davet sahibimin yıllarca oldu. Suriye'nin desteğine, davetine sahip çıkan büyük abilerimiz Türkmen Dağı'na, Bayırbucak'a geldiniz. Ayaklarınıza, ellerinize sağlık. Buradan canlı yayınımıza inşallah sizlere buyur şeref ediyor inşallah. Her zaman burada yıllarca oldu. Davet sahibisiniz. Her zaman mazlumun yanındasınız. Arap demeden, Türkmen demeden kolumuzdan Suriyelilere her zaman el uzatıyorsunuz. Allah sizlerden bin defa razı olsun.
Amin. Halit Çeliki komutanım, senden de Allah razı olsun. Bizleri buraya davet ettin. Sizlerin aracılığıyla biz Türkmen Dağı'nı, Türkmen Dağı'ndaki hem Arap kardeşlerimizi, Türkmen kardeşlerimizi gördük. O nedenle sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum. Şimdi buradan Zonguldak'a selam gönderiyorum. Zonguldak'taki gelsin buraya yanımıza. Gelsin, gelsin. Zonguldak'taki bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma, Türkmen kardeşlerimi seven, Arap kardeşlerimi seven bütün herkese selamlar gönderiyorum. Şimdi biz teyzemin oğlu Muhammed Akgün'le beraber Türkmen Dağı'ndayız. Türkmen Dağı'nda bir köyümüzdeyiz. Fakat ben ne yazık ki buraya geldiğim vakit çok mu çok üzüldüm. Türkiye'den Türkmen Dağı'nı cidden tanımıyorduk. Buradaki kardeşlerimizi bilmiyorduk. Bundan dolayı da çok mu çok üzgünüm. Çok mu çok üzgünüm. Niye diyeceksiniz? Buraya geldiğim vakit bunların mağduriyetlerini gördüğüm vakit çok üzüldüm. Burada 300 yıldır, 3 asırdır yaşayan Türkmen kardeşlerimiz bu köylerde yaşamışlar. Ama burada Türkçe dahi hepsi Türkçe konuşuyor, öz ve Türkçe. Ama ne yazık ki bir alfabemizi bile okuyamıyorlar. Burada hiç hayatında bir ilkokul olmamış, okul olmamış. Buradaki çocuklarımız okul görmemiş. Şimdi Halit Çeliki komutanımız bu yaşa gelmiş. Burada komutan Allah razı olsun Türkçe güzel konuşuyor ama okul okumamış. Bir alfabemizi verdiği vakit ve onu okuyamıyor. Bu bizi çok üzgün durumdayız bu konudan ama şimdi burada teyzemin oğlu Muhammed Akgün'ün aracılığıyla onların hep beraber yaptıkları, başlattıkları bir okul var. İlk defa bir okul yapılacak burada ve buradaki çocuklarımız, köylerimizdeki çocuklar bu okullarda ilk defa okulla karşılaşacaklar. Türkçeyi öğrenecekler. Türkçe öğrenecekler dediğimiz vakit Türkçeyi zaten biliyorlar. Bizim gibi öz Türkçeyi konuşuyorlar. Maşallah ama okumasını bilmiyorlar. Okumasını bilmiyorlar. Ama bu okulumuzun sayesinde inşallah bu çocuklarımız okumaya da başlayacaklar. Ve bu okula tabii Türkiye'den, Zonguldak'taki bütün beni seven, Türk milletini seven herkesten de inşallah yardım isteyeceğiz. Bu Ramazan'da inşallah fitrelerimizi bu okula vererek bu okulun tamamlanmasını, bu okulda 2 derslik bir 3 derslik bir sınıf yapılacak. Bir öğretmen için bir oda, yine bir öğretmen için kalacağı, yatacağı bir odası olacak inşallah. İşte banyosu, tuvalet, her şeyi. Tabii Türkiye'deki gibi lüks bir okul olmayacak. Buranın şartlarına göre ama bunlar Türkmen kardeşlerimiz buna bile razılar. Çünkü Türkiye'yi bilmiyorlar ki, görmemişler ki. Türkiye'de bizim öğrencilerimiz, çocuklarımız lüks okullarda, lüks arabalarla okullara gidip geliyorlar. Ama buradaki çocuklarımız belki 3 kilometre, 5 kilometre yürüyerek gelip gidecekler bu okula. Ama bu bile onlar için bir güzellik. Onlar buna sevinecekler bittikleri vakit. O nedenle Zonguldak'taki beni tanıyan, seven bütün arkadaşlarımızdan da bu okula inşallah Türkiye'ye dönünce destek isteyeceğiz. Yine burada ayrıca Şehitler Birliği'miz karargahı var. Hemen buranın alt katında. Dün akşam o Şehitler Birliği karargahında kaldık. Bu Şehitler Birliği karargahı dediğiniz yer burada gelen misafirleri ağırlıyorlar, ediyorlar. Yine burada yeni bir sıfırdan bir inşaata başlayacağız. Orada askerlerimizin, nöbet tutan askerlerimizin burada zaman zaman gelip istirahatlerini sağlamak için bir plan proje yaptık. İnşallah onu da hayata geçireceğiz. Ama buradan ben yine Zonguldak'a sesleniyorum. Bilhassa Zonguldak'a sesleniyorum. Zonguldaklı hemşehrilerim, kardeşlerim, cidden beni sevenler. İnşallah buraları böyle de olsa size tanıtmaya devam ediyorum. Bizler tabii gelip gideceğiz. Buraları artık bundan sonra yalnız bırakmayacağız. Burası bir uzak. Afrin, Suriye'nin Afrin merkezinden bu olduğumuz yer daha 170 kilometre. 8 saatte geldik buraya. Anlayın nasıl şartlarda geldik. 8 saatte Afrin'den burası 170 kilometre, 8 saatte geldik. Yol yok, iz yok. O nedenle Allah rızası için hep beraber buralara bir el atacağımızı düşünüyorum. Ben buradan tekrar Zonguldak, ben isimler vermiyorum. Ereğli'ye, Zonguldak, Devrek, Çaycuma, Alaplı'daki beni seven, Türklüğünle, milliyetçiliğinle inandığım benim arkadaşlarım, vatansever arkadaşlarımı hep buraya bir yardım isteyeceğim inşallah diyorum. Muhammed kardeşim, sen de teyzem ki bir şeyler söylemek istiyorsan söyle, gel buraya gel. Yani Türk bayrağım bak ne mutlu, Türkmen Dağı'nda Türk bayrağım dalgalanıyor. Bundan güzel bir şey yok. Ama burası çok uzak kalmış, yetim kalmış, fakir kalmış. İnanın ki fakir kalmış. Ama burada başka bir şey daha var gördüm. Türkmen Dağı'ndaki köylerimizdeki gençlerimiz burada bekliyor. Bu vatan bizim diyor, burayı terk etmiyorlar. Biz burada savaşacağız. Vatanımızı kimseye vermeyeceğiz. Ne İsrail'e, ne Amerika'ya, ne Rusya'ya. Ama annelerini, belki büyüklerini dışarıya getirmişler ama kendileri bu vatanı, bu toprakları terk etmemişler. Onlardan Allah razı olsun. Ben Suriye'de bakıyorum, gençler Türkiye'de mülteci kamplarında bilmem ne ama buradaki gençlerin hepsi burada. Hiç terk etmemişler. Al bayrağı burada bekliyorlar. Ne mutlu onlara, ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Başkanım, teyzemin oğlu Nihat Aygün söylenecek her şeyi söyledi. Suriye'nin geneliyle ilgili çok söyleyeceğimiz şeyler var. İlk günden bugüne kadar hep yanlarındayız. Ben sadece ön kuzuyu hatırlatmak istiyorum. Ön kuzu hey, ön kuzu. Önde gider ön kuzu. Bu bayrak düşmez yere, ölmedikçe son kuzu. Allah'a emanet olun.
Köyü de böyle bir alalım mı? Köyümüzü de bir alalım böyle.
İstersen
He?
Okulu gösteremedim.
Okulu göstermedi, göstersin. Okul önemli benim için.
Tamam, göster.
Ha. Ha, okulu ha çekiyor, çekiyor, çekiyor. Okulu bak şurayı. Tarif et, okulu çeksin.
Yavaş, yavaş.
Katılanlar da olmuş ha. Onları görebileceğiz mi? Kimler?
Şeyi açınca altını
Ha, görürüz değil mi kimler? Ereğli'den Murat Sesli, Zonguldak'tan Mehmet Ali, Kilimli'den beni bütün sevenler, yine Ereğli'den Engin Aygün, Çaycuma'dan bütün arkadaşlarım, hepinize buradan selam olsun. Niye sizlerin ismini anıyorum? Sizlerle ben daha evvel görüştüm. Buraları anlatmaya çalıştım. Bir de canlı yayında anlatayım dedim. Bütün Zonguldak'ın basın mensupları da burasını görmesini istiyorum. Cidden burası garip kalmış, yetim kalmış, fakir kalmış, unutulmuş. Ama öz ve öz Türkmen kardeşlerimiz buradalar. Burada yaşıyorlar. Burayı terk etmediler, bu topraklarını birileri gibi. Burada bekliyorlar. Sadece anneleri, babaları, yaşlılarını getirdiler ama kendileri burada nöbet tutmaya devam ediyorlar. Buradan selam olsun Türkiye'ye de. Bayrağım dalgalan, dalgalan. Tamam. Hayırlı günler diliyoruz herkese. İnşallah önümüzdeki haftaya Türkiye'ye geliyorum. Hepinizle istişare edeceğiz. Hep beraber olacağız. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Türkmen Dağı'ndan herkese selamlar.
Evet, evet, Türkmen Dağı'ndan, Türkmen kardeşlerimizden herkese selamlar. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayı da mübarek olsun diyorum.
Amin.